6. Bölüm Kartal Kulesine Saldırı.
Ve son olarak biz kartallar bu kaya kulelerin tepesinde yaşayıp çalışırken en büyük başarılarımız hep burada kütüphanede başlar.
Bu müthiş bir şey Eris. Gezdirdiğin için çok teşekkür ederim.
Tipik bir kabile köyü olmasa da burası bizim yuvamız. Dikkat et.
O. Şey diyorum ki burası için bir geçit falan mı icat etsem acaba?
Neden? Bizim ihtiyacımız yok ki. Aa! Koridor yok, kaldırım yok, yol yok. <laughs> Ve genelde ziyaretçimiz de olmaz.
Sence bizi gördü mü?
Merak etme kardeşim, hiçbir şeyden şüphelenmiyorlar. O kartallara daha önce böyle saldıran olmamıştır.
Kartallara saldırmak mı? Ama kurulur, yaralanırlar. Harika. Şimdi yeni hava kuvvetlerimizle onları hazırlıksız yakalayacağız.
Timsahlar, bu bir köpük bitkisi. Ve sadece burada bataklığımızda yetişir. Diğer kabilelerin hava gücü bizde olmadığı için uçmak için bu bitkileri kullanacağız. İyi izleyin. Krak, nasıl kullanıldığını göster.
Emredersiniz Kumandan Crowley.
Ancak unutmayın ki bu bitkilerin içindeki gaz çok dengesizdir. Bir minik delikle... Evet. Şimdi kim denemek istiyor?
Şimdi hiçbir timsah şu köpük bitkisini takmak istemeyecektir.
Evet. Eğer timsahlar yapmazsa biz de kurtları ikna etmeye çalışırız o zaman. <laughs>
Ana diş kaybolmuş.
Baksana bu akşam kurtlara ne oldu böyle?
Çok tuhaf.
Onlara şimdi saldırmalıyız. Hemen. Dişi kaybettiniz diye mi?
O diş bizim için çok önemli Cragger. Hepimizin büyük anne kurdun torunları olduğumuza inanıyoruz. Tüm güç ve içgüdülerimizi ondan aldık. Elimizde tek bir diş vardı. Bu ana dişimiz, en değerli varlığımız.
Ve onu kartallar çaldı. Kartallar mı? Nasıl emin olabiliyorsunuz?
Bunu inimizde bırakmışlardı.
<laughs> Ah şu kuşlar yok mu? Onlara saldırmanıza yardım ederim ancak o güçlü kale varken zor olacak.
Biz de uçan bir alet yapmıştık.
Ne?
Henüz daha bitmedi ve sadece bir tane var.
Oh, içim rahatladı. Yani bu cidden müthiş bir fikir.
Onu nasıl yaptınız? Kurtlar normalde uçamaz ki.
Biz tek bir vücut olarak savaşır, kafa kafaya verdiğimiz zaman da her şeyi yapabiliriz. Ama bir uçan makine yetmez. Ve daha fazla bekleyemeyiz. Ana dişi geri istiyoruz.
Tamam, tamam. Neyse ki elimde size göre bir şey var.
Merhaba, kimse var mı? Dün gece ulumalar duydum da herkes iyi mi diye merak edip bakmaya geldim.
Bu hiç hoşuma gitmedi.
Ana dişimizi sen çaldın. Geri ver hemen. Burada bir tek ben olduğum için çok şanslısın Kartal.
Diğerleri nereye gitti?
Askerlerim burada istediğin kadar yardım edecekler sana. Ama yukarı sizinle çıkmaya gelince...
Siz burada kalın ve onları indirdiğimiz zaman bu zinciri çekin.
Ha, merak etme. O zincirleri çok iyi kullanacağız.
Müthiş bir plan daha kardeşim.
Teşekkür ederim. Kayıp diş olayının arkasında gerçekte kim olduğunu hiç anlamadılar. <laughs>
Ve daha da iyi olacak. Hem kartallar hem de kurtlar hayatlarının en büyük sürpriziyle karşılaşacak.
Kurtlu, saldırı altındayız. Ben diğerlerini çağırırken siz bunlarla ilgilenin. Saldırı altındayız.
Hayır, olamaz. Biz akademisyeniz, savaşçı değil. Tek silahımız da kelimeler.
Bak Ewald, kelimeler de yeterli oluyor. Özellikle de bu inanılmaz ağır kitaplara yazılmışsa.
Dişi bize verin kartal, yoksa karışmam. Ha, kimim ben, diş perisi mi? Sen iyi misin?
Evet, sesine ne oldu senin?
Ha? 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 Ha, şapşal bitkiler. Gregor patlayabileceğini söylemişti. Ama bu komik seslerden bahsetmemişti. Aa, saldırın!
Siz onları oyalayın. Ben de gidip destek çağıracağım.
Saldırın!
Aa, imdat! No! No! Aa, en tepeye çıkın. Ana diş orada olmalı. Saldırın!
Geliyorlar. Sayıları da çok fazla.
Anlaşılan kurtlar kartallara saldırıyor. Hem de uçmalarını sağlayan ve sonra da patlayan bir bitkiyle.
Yavaş!
Havada savaşı kazanmış olabilirler ama bu iş sokaklarda devam edecek.
Wilbert, onların sokağı yok ki.
İp ve kancalarınızı alın. Ana dişe kadar tırmanacağız. Hadi. Oh.
İyi kitapları çok seviyorum.
Buraya koyun. Evet, böyle güzel oldu. Sola da birkaç tane kitap daha gerekiyor. Aslanlar yola çıktı. Ama buraya gelmeleri için jet gerekiyor.
Tuhaf. Kurtlar önceden de buraya gelmek istemişti ama başaramadılar. Bu tarafa. İki boş şey.
Eris!
Başka fikrin var mı?
Evet, bir daha sakın böyle patlayayım deme, olur mu?
<laughs>
Beni bir yere götür. Yardım edebilecek bir kabile daha var.
Şimdi sizin ordunuzu kendi uçaklarımıza savaş bölgesine götürmemizi mi istiyorsun yani? Bunu neden yapalım ki dostum, söylesene.
Karşılığında size ödeme yaparım.
Çek şunları bakayım oradan. Kar şehrine doğru yola çıkıyoruz. Aha!
Evet, şimdi de gerçek eğlence başlıyor.
Zinciri sabitleyin. Çekmek için hazır olun.
Ha? Bu defa olmaz aslan.
Oh! Oh! Hey! Bu haksızlık. Sen bağlısın. Oh! Oh! Oh!
Burada herkes iyi mi?
Oh!
Lava!
Oh!
Onu asla yakalayamam. Tabii.
Oh! Oh! Çok iyi yakaladın kanatlı kız.
Sana bastığın yere dikkat et demiştim aslan çocuk.
Siz nereden çıktınız?
Hiç önemli değil. Uçan aslan saldırısıyla ilgili bir bilgim var. <laughs> Belki istersin diye düşündüm.
Ne?
Daha hızlı gidemez misin?
Sıkı tutun. Pekala, iniş için her şey hazır. Tam yol ileri.
Kuzgunlara ne diyeceksin?
Senin de memnun bir müşteri olduğunu ve aslanları pusunun ortasına getirmeleri gerektiğini.
Güzel. Ama aslanların adamı olmadığını nereden bileceğim?
Aslında öyle. <laughs> Ama hava taşımacılığı için, gizli pusu bilgisi için değil.
Dur bir dakika. Buradaki herkesle ayrı ayrı anlaşma yapıyorsun demek. Hey, nereye gittin? Ve benim kılıcım nerede?
Ha? Havada kurtlar, aşağıda timsahlar ve aralarında da zincir ha? Başka ne var peki?
Kuzgunlar ve bu Voris'in kılıcı mı?
Hadi canım. Eğer birlikte çalışıyorlarsa...
Dikkat edin, pusuya düştü.
Aa, olamaz. Hemen oraya gitmemiz gerekiyor, çabuk.
Dur biraz, şuna baksana.
Yoksa bu düşündüğüm şey mi?
Peşinden gidelim.
<laughs> Aferin sana Riptik. Dişi timsahlar için çaldın. Sonra da timsahlardan çaldın. Şimdi kurtlara geri satabiliriz. Yine çok karlı bir gündü.
Ha, evet ama bilmen gereken bir şey var. Timsahlar Kartal Kulesi'ni sallamakta kalmıyor. Onu tamamen yerle bir etmeyi düşünüyorlar.
Ha? Ne? Ama bu aslan ve kurtları da yok eder.
Kimin umrunda? Onları özlemem ki.
Bunu nasıl söylersin? O zaman en iyi müşterilerimizi kaybetmiş oluruz. <laughs> Aynı fikirdeyim. Ama kurtlar olmazsa çalıp sonra tekrar çaldığımız ana dişi kim alır?
Vay canına. Şu olanlara inanabiliyor musun?
Bundan emin misin Cruller?
Başka şansımız yok. Kartallar ve aslanlar hep bizimle savaşıyor ve kurtlar da yeni uçan makineleriyle güçlü olacak. Üç kabileyi de yenersek Chima'nın kontrolünü tek başımıza ele geçirebiliriz.
Teslim olun aslanlar ve kartallar. Kule bizim olacak. Gregor aşağıda ne yapıyor? Kuleyi sadece sallaması gerekiyordu. Yerle bir etmesi gerekmiyordu. Hidra!
Gregor'a güvenmemen gerektiğini bilmeliydin. Şimdi hepimizin işini bitirebilir. Kimse onu durduramaz. Ama hala kahramanlar var. Chima için.
Müşteriler için.
Ha?
İşin bitti Pipnik.
Kimse Chima'nın en büyük hırsızı Ripney'i yakalayamaz.
Biliyorum. Amacımız seni yakalamak değil zaten, uyarmak.
Uyarmak mı? Hangi konuda?
Kurtlara ana dişi kimin çaldığını söyleyeceğim.
Neden bahsettiğini bilmiyorum.
O çantadaki ne o zaman hırsız?
Market alışverişi. <laughs>
Büyük bir hırsız olsan bile kötü bir yalancıymışsın.
Ne? Bana inanmıyor musunuz? Çok farklı bir beslenme düzenim var benim.
Kurtlar dişi kartallar çaldı sanarken nasıl sinirlenmişlerdi hatırla. Gerçekte ne olduğunu anladıklarında kuzgunların durumu daha beter olacak.
Belki bir anlaşma yapabiliriz.
Dur Boris. Bir daha savaşmadan bu işi nasıl çözebiliriz?
Biz ana dişimizi geri alana kadar barış olmayacak. Ha! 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 Ana diş!
Bu kadar mı?
Anlaşmayı unutma. Kimseye söylemek yok ve karımız da bizde kalıyor.
Tamam her neyse. Buradan git yeter. Kuzgunlar.
Tüm bu olanlar gerçekten çok tuhaf.
Baba dur biraz. Her şeyi açıklayabilirim.
Öyle mi?
Evet, timsahlar kurtların kartallara saldırmasını sağlamak için ana dişi çaldı. Ama kuzgunlar tekrar kurtlara satmak için dişi timsahlardan geri aldı. Bu sırada kuzgunlar aslanlara da yardım etti. Ama sonra kurtlar için onları sattı. Bu sırada timsahlar herkesi yok etmek için kartal kulesini yıkmak istedi. Ama kuzgunlar yine devreye girdi çünkü iyi müşterilerini kaybetmek istemediler. Neyse ki Eris ve ben müdahale edebildik.
Sanırım açıklayabilirim demenden sonra pek takip edemedim.
<laughs>
Harikulade bir hikaye.
Bundan müthiş bir kitap olur.
Bence o kitabı yazıp ağır olmasını sağlamalısın. Yani olur da kurtlar geri dönerse diye. <laughs>
<laughs>